Kazakistan'ın Atırau kentinde Büyük Ulus Altın Ordu Uluslararası Konferansı vardı. Türkiye'den akademisyenlerin de katıldığı konferansta tarihteki en güçlü ve geniş toprağa sahip Türk devletlerinden Altın Ordu'nun tarihine ışık tutuldu.
Kazakistan'da Büyük Ulus Altın Ordu Uluslararası Konferansı düzenlendi. Atırau şehrinde yapılan konferans, Kazakistan'ın bağımsızlığının otuzuncu yıl dönümüne adandı. Konferansa farklı ülkelerden bilim adamları, siyasetçiler, tarihçiler, arkeologlar ve sanatçılar katıldı. Dört panelden oluşan konferansta Türkiye'den akademisyenler de yer aldı. Konferansta Altın Ordu'nun en büyük ticaret ve ekonomi merkezi olan Sarayşık kentinin tarihine dikkat çekildi.
Bugün de e, Sarayçık hakkında bir kısa bir sunumum vardı. Onun için Altın Ordu tarihçisi olarak ve özellikle bu konuyu azıcık hazırladığım için e, kaynakların çok yetersiz olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki yani Türkçe'ye e, Altın Ordu'yu, Kazan Hanlığı'nı anlatan arkadaşlar var. Onların sayısı az e, ama var. Yani çalışıyorlar ama e, biraz farklı usulda.
Konferansta Altın Ordu Devleti'nin tarihi, siyasi, askeri ve ekonomik yapısı incelendi. Etkinlik kapsamında Sarayşık'taki arkeolojik kazılarda bulunan eserler sergisi düzenlendi. Konferans katılımcılarına Altın Ordu döneminden Kazakistan'ın bağımsızlığının otuzuncu yıl dönümüne kadar olan dönemi kapsayan tiyatro oyunu da sunuldu.